Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Memur ve emekli zammı son dakika haberi geldi. Kasım iki bin yirmi iki enflasyonu ile tek tek hesaplandı. En düşük dört A, dört B, dört C, S S K Bağkur maaşı. Kasım ayı enflasyon oranı ile birlikte gözler memur ve emekli maaş zammına çevrildi. iki bin yirmi ikinin ikinci altı aylık enflasyon verilerine göre milyonlarca kişinin maaşında artış olacak. on dört milyon emekli, beş milyon memur, sosyal yardım hak sahipleri gibi birçok kalemde artış yapılacak. iki bin yirmi üç Ocak zammı için geri sayım başlarken vatandaşlar Kasım enflasyonu ile yeni maaş hesaplamasını araştırmaya başladı. Peki dört A, dört B, dört C iki bin yirmi üç Ocak zammı ne kadar olacak? Emekli ve memur maaş zammı son durum nedir? İşte haberimizin detayları. Yeni yılın yaklaşmasıyla birlikte milyonlarca memur ve emekli Ocak zammına kilitlendi. TÜİK tarafından açıklanan Kasım enflasyonu ile beş aylık oranda belirlendi. Bu gelişmelerin ardından iki bin yirmi üç Ocak zammı ile ilgili en önemli ipucu gelmiş oldu. Şimdi ise gözler memur ve emekli maaş artışlarına çevrildi. Peki en düşük memur ve emekli maaş zammı ne kadar olacak? dört A, dört B, dört C iki bin yirmi üç Ocak zammı son durum nedir? İşte merak edilenler diyoruz. Bugün açıklanan Kasım enflasyonu ile birlikte beş aylık oran belirlendi. Kasım enflasyonu ile beş aylık verinin ortaya çıkması sonrası yıl sonu artışları için geriye tek bir veri kaldı. Bu da Aralık enflasyonunun üç Ocak'ta açıklanmasıyla belirlenecek. Kasım ayı enflasyonu açıklandı. Böylelikle beş aylık enflasyona göre memur yüzde on beş nokta on bir zam, emekliye yüzde on dört nokta sıfır dört zam olarak yansıyacak. Ve beş aylık enflasyona göre en düşük maaş esnaf emeklilerinde dört bin yüz doksan yedi liradan dört bin yedi yüz seksen altı liraya, iki binden önce emekli olan S S K'lılarda dört bin altı yüz seksen yedi liradan beş bin üç yüz kırk beş liraya yükselecek. Temmuz ayında en düşük aylık Bağkur tarım emeklilerinde üç bin üç yüz otuz beş, iki binden sonra emekli olan S S K'lılarda iki bin dokuz yüz beş liraya çıkmış. Bu ödemeler taban aylık düzenlemesiyle üç bin beş yüz liraya tamamlanmıştı. beş aylık enflasyona göre en düşük aylık Bağkur tarım emeklilerinde üç bin sekiz yüz üç liraya, iki binden sonra emekli olan S S K'lılarda ise üç bin üç yüz on üç liraya yükselecek. Şu ana kadar oluşan orana göre en düşük maaş memurlarda dokuz bin yüz beş liradan on bin dört yüz seksen liraya, memur emeklilerinde altı bin yetmiş sekiz liradan altı bin dokuz yüz doksan altı liraya yükselecek diyoruz.
Memur maaşları genel müdür dördün biri mevcut maaş yirmi dokuz bin sekiz yüz dokuz liradan yüzde on beş nokta on bir zamla maaşı otuz dört bin üç yüz on üç nokta on dört lira olacak. Şube müdürü üniversite mezunu dörde bir mevcut maaş on beş bin sekiz yüz kırk sekiz liradan yüzde on beş nokta on bir zam ile on sekiz bin iki yüz kırk iki nokta altmış üç lira. Üniversite mezunu bir memur dokuzun biri E, mevcut maaş dokuz bin yedi yüz yedi liradan yüzde on beş nokta on bir zamla on bir bin yüz yetmiş üç lira maaş alacak. Öğretmen dördün biri mevcut maaşı on iki bin iki yüz yetmiş altı lira, yüzde on beş nokta on bir zamla maaşı on dört bin yüz otuz nokta doksan lira olacak. Kaymakam birinci sınıf birin dördü mevcut maaş yirmi yedi bin beş yüz yetmiş dört, yüzde on beş nokta on bir zamla otuz bir bin yedi yüz kırk nokta kırk üç, başkomiser üçün biri mevcut maaş on beş bin sekiz yüz ondan yüzde on beş nokta on bir zam ile on sekiz bin yüz doksan sekiz bin seksen dokuz lira ve polis memuru sekizin biri mevcut maaş on üç bin yedi yüz kırk yedi liradan yüzde on beş nokta on bir zamla on beş bin sekiz yüz yirmi dört nokta on yedi liraya, uzman doktor mevcut maaş on sekiz bin sekiz yüz elli üç liradan yüzde on beş nokta on bir zamla yirmi bir bin yedi yüz bir nokta altmış dokuz liraya ve hemşire üniversite mezunu beşin biri mevcut maaşı on bir bin sekiz yüz yirmi sekiz liradan yüzde on beş nokta on bir zamla on üç bin altı yüz on beş nokta yirmi bir liraya, mühendis maaşı birin dördü mevcut maaşı on altı bin iki yüz beş liradan on sekiz bin altı yüz elli sekiz nokta elli sekiz liraya, teknisyen lise mezunu on birin biri on bin yüz liradan on bir bin altı yüz yirmi altı liraya, profesör birin dördü yirmi beş bin dokuz yüz seksen dört liradan yirmi dokuz bin dokuz yüz on liraya, araştırma görevlisi yedinin biri on beş bin üç yüz on bir liradan on yedi bin altı yüz yirmi dört liraya, vaiz birin dördü on iki bin yedi yüz elli iki liradan on dört bin altı yüz yetmiş sekiz liraya, avukat birin dördü on beş bin dört yüz seksen beş liradan on yedi bin sekiz yüz yirmi dört liraya yükselmiş olacak ve emekli memur emeklilerine geldik sıra. Ee, emekli müsteşar birin biri mevcut maaşı yirmi bir bin dokuz yüz beş nokta yirmi liradan yüzde on beş nokta on bir zam maaş artışıyla yirmi beş bin iki yüz on beş liraya. Emekli genel müdür on dokuz bin üç yüz altmış bir liradan yirmi iki bin iki yüz seksen altı liraya, emekli şube müdürü lisans mezunu birin dördü yedi bin dört yüz yirmi dokuz liradan sekiz bin beş yüz elli bir liraya, emekli memur lisans mezunu birin dördü mevcut maaşı yedi bin iki yüz altmış dokuz nokta elli yedi liradan o zamlı maaşı sekiz bin üç yüz altmış sekiz liraya, emekli öğretmen birin dördü yedi bin dört yüz yetmiş beş nokta elli iki liradan sekiz bin altı yüz beş nokta sıfır yedi liraya, emekli kaymakam birinci sınıf birin dördü on iki bin altı yüz doksan bir nokta on dört liradan on dört bin altı yüz seksen altı yüz sekiz liraya, emekli polis memuru yedi bin yedi yüz otuz bir liradan sekiz bin sekiz yüz doksan dokuz liraya, emekli hemşire lisans birin dördü yedi bin iki yüz altmış beş liradan sekiz bin üç yüz altmış üç liraya, emekli mühendis dokuz bin yüz on beş liradan on bin dört yüz doksan üç liraya ve emekli teknisyen altı bin üç yüz kırk üç liradan yedi bin üç yüz iki liraya, emekli profesör on yedi bin üç yüz kırk liradan on dokuz bin dokuz yüz altmış bir liraya ve emekli İmam Hatip yedi bin dört yüz yetmiş beş liradan sekiz bin altı yüz beş liraya, emekli avukat yedi bin dört yüz yetmiş beş liradan sekiz bin altı yüz beş liraya yükselmiş olacak. Haberlerimiz geldikçe sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, sevgi ve saygılarımızla.